Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle. Arkadaşlar ben bir şey bazlama gelip gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Evet, şimdi gülme ve challenge yapacağız bugün. Ben açıp geleyim.
Bugünkü hikayemizin adı Yarrak Kafalı Kayu.
Arkadaşlar <laughs> geldim. Kayu.
İmdat, kurtarın beni.
Kayu! Çabuk buraya gel yarrak kafalı. Ananı sikerim. Ulan amına kodumun çocuğu, oyun mu oynuyoruz lan burada, gelsene yarrak. Şuna bak. Ne yapıyor bu liseli? Gel lan buraya. Bulursam ananı sikeceğim amına kodum.
Oy! Bu ne amına koyayım?
Bu neymiş bakalım? Ha şimdi siktiler beni Kayu. Acaba Kayu nerede? Aha siktime beni, şimdi ne yapacağım?
Oh, götüme girmiş.
Hadi Kayu, daha seni yıkayacağız.
Ben yıkanmak istemiyorum yarrak.
Geç bakayım şuraya.
Bu ne amına kodumu, buz gibi olmuş.
Al Kayu, bunu götüne sok.
Al sen sok, ben gidiyorum. Oha amına koyayım, yarrağa bak. Kayu. Kayu çabuk içeri gir, ananı sikerim seni. Ula dursana, ben yıkanmak istemiyorum, ah götüm. Sikime benizi.
Kayu öyle deme. Al bunu götüne sok Kayu. Çok lazım olur. Bak al sana köpük. Sıçtığın zaman belli olmaz boklar. Aynı yarrak gibi olmuştun Kayu.
Hepinizin amına.
Abi. İlgimi çekti.
Evet çocuklar, bugünkü hikayemizin adı Yarrak Kafalı Kayu.
Arkadaşlar başka bir videoya geçiyoruz. Ya kayu. Başka bir videoya geçiyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar geldim.
Selamun aleyküm, burası Denizli, ayık ol kardeş, zıplatır sizi. Prenses biraz kudurmuş gibi, iz böyle atılır öğren abisi. İster kral ol isterse prens, alayınıza korun bana fark etmez. Bütün rapçileri toplayın hadi. Sen kimsin lan kodumun ipnesi? Şimdi dinle beni son yarım. Cinnet geçirtme o amına koyarım. Öyle sanaldan bu işler olmaz. Ben sokarsam eğer sesin çıkmaz. Kalite bizde hobi, taşlar sağlam. Sen orada burada götüne vurdur lan. Söz çalmak sende baba mesleği. Kes sesini amına kodumun züppesi. Yavşaklarla dolu lan bu piyasa. Gevşeklik var senin kanında. Kralınızı çıkarırım lan karşıma. Hepinize tek yeterim sok aklına. Bir gün denk geliriz elbet, rahat ol. Geri viteste hadi bu ritim sana kor. Birazcık adam ol da karşılaşalım. Korkma sakın, acıtmadan sokarım.
Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin götünüze deliği açar. Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Oh yeah. Amına kodum gevşekleri, bırakın lan ipneliği. Biraz adam olun oğlum, keserim o sesinizi. Sen nasıl bir rapçisin lan, kaldırmışlar egonu. Sağlı sollu girdim sana yarrağımı kırma kolu. Delikanlı tavırları sergileme. İpnelik sende büyük bir kalite. Farkına fark at, bu ne biçim gavat. Yazdığın o sözler harbiden bayağı. Şimdi bu sözlerimi iyice dinle. Hata yapıyorsun, kızlara laf etme. Bu da benden sana büyük bir tavsiye. Denizli benzemez hiçbir şehre. Bu ritimle çıldırıyor Yunanların tohumu. Fazla gelir evlat sana denizini soktu.
Yunanların tohumu.
Şu boruyu zevkine vurdurdu. Doymadın mı lan orospu çocuğu? YouTube'da zirvedeyim diyorlar bu ibine. Hangi akla hizmet oğlum, zirve senin neyine? Attığım iş sana oldu büyük bir sancı. Orada burada elletme erkeklerin yüz karası. Şimdi çalkala ve dans et aslanım. Gökhan sana sağlam kaydım. Bu da benden sana küçük bir hediye. Karahisar'a gömerim inan ki seni de. Bizdeki piyasayı örnek alın siz. Geri vites yok aga, kralına gideriz. Siz gibi ibnelere ayarı veririz. Hodri meydan hadi siz neredesiniz? Tavırların bana sökmez babacım. Bu piyasada seni ben karım yaparım. Rap alemi beni çok iyi tanır adamım. Sanaldan değil analdan kıyarım.
Burada ne varmış arkadaşlar?
Sansarı gömdüm seni de gömerim.
Burada çok komik bir şey var.
İnan
Yok ya. Anam hiç izlemedim.
topla ekibini
Abim izledi ama ben izlemedim.
alayına kralına tek tek koyacağım. Koyacağım, koyacağım, koyacağım.
Arkadaşlar şu anda kar fırlatıyorum.
Arkadaşlar bitti. Ben şimdi başka bir videoyu açıp geliyorum. Arkadaşlar bu başka bir video ama çok komik. Yani komik değil de şöyle diyeyim, internet kesildi. Lan! Arkadaşlar ben bir mobilleri açayım. Buldum arkadaşlar.
Yolunda, Konya yolundayım lan.
Arkadaşlar.
Konya yolundayım, Konya yolunda, Konya yolundayım.
Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar şimdi.
Konya yolundayım, Konya yolunda, Konya yolundayım lan. Ebeğin amındayım.
Bunları çok bileceksiniz.
Ananın var.
Arkadaşlar şimdi bundayız.
Merve, hala seni bıraktığım yerdesin.
Sen öyle san, sevgilimi bekliyorum. Beni Türkiye'nin en lüks mekanına götürecek. Senin asla giremeyeceğin bir yer. Benim sevgilim adam gibi adam. Herkes hürmet ediyor.
Bakın arkadaşlar.
Seni ilk öptüğüm zamanı hatırlıyorum da bir çiçek yetiyordu be sana. Sen ne ara geldin bu hallere?
Arkadaşlar gördünüz mü adamı?
Yusuf bu kim?
Bu gece doluyum be güzelim. Ben sana taksi paranı vereyim.